Pek çok filmde tekrarlanan bir tema var. Yani bilirsiniz ya, bir kasaba, bir şehir, bir ülke, hatta dünya hastalanıyor. Herkes hastalanıyor. Geriye birkaç tane sağlıklı insan kalıyor. Onlar da ya özel bir dayanıklılığı var ya da şebeke suyunu içmemiş falan. Geri kalan herkes hasta. Aslında bugün hepimiz buna benzer kolektif bir rahatsızlık yaşıyoruz. Müthiş bir dikkat dağınıklığı sorunumuz var. Bütün dünya çapında bu iş böyle. Uzun uzun hiçbir şeye konsantre olamıyoruz. Kitap okuma alışkanlığı dibe vurmuş durumda. Bu sadece Türkiye'de falan da böyle değil. Ben Avrupa metropollerinde dikkat ediyorum. Trene bindiğimde, işte otobüse bindiğimde vesaire. Bakıyorum kaç kişi kitap okuyor diye. Bir elin parmaklarını geçmez. Yani o kadar azalmış durumda ki eskiden inanılmaz boyutlardaydı bu kitap okuma işi. Şimdi herkes kafasını telefona gömmüş. Kimse kitap okumuyor. Kendimi de bu salgının dışında tutmuyorum. Onu da söyleyeyim. Önceden çok daha iyi bir okuyucuydum. Giderek ben de daha az okuduğumu fark ediyorum. Arkadaşlarımla konuşuyorum ne durumda olduklarını görmek için. Herkes aslında aynı sorundan bir şekilde muzdarip. Bu yaşadığımız şeyi Johann Hari Çalınan Dikkat isimli kitabında çok iyi anlatıyor. Diyor ki siz kişisel bir sorun yaşadığınızı zannediyorsunuz ama dikkatiniz sistematik olarak bir şekilde çalınıyor. Teknoloji şirketlerinin bütün amacı zaten bu. Bildirim sesleri, sonsuz kaydırma, her şey bir şekilde dopamin mekanizmasını tetikleyip sizi ekranda biraz daha fazla tutmak için. Hatta Harari'nin şöyle bir cümlesi var, mealen aktarıyorum. Diyor ki telefonu elinizden bırakmaya çalıştığınızda her seferinde ekranın öbür ucunda yüzlerce mühendis sizi orada tutmak için bir şekilde çalışıyor. Yani siz de tek başınızasınız belki ekrandan kurtulmaya çalışmak için ama yüzlerce mühendis öbür tarafta sizi orada tutmaya çalışıyor. Kendisi 3 aylık bir detoks denemesi yapmış. Telefon ve internet olmadan bir kasabada inzivaya çekilmiş. İlk günlerde bayağı bir madde bağımlısı gibi anksiyete yaşamış. Sonra yavaş yavaş sakinleşmiş. Bir ayın sonunda saatlerce hiç dikkati dağılmadan çalışabildiğini fark etmiş. Ki bu saatlerce çalışma işine bir tür akış diyoruz. Artık günümüzde bu akış çok zor. Sanatçılar, bilim insanlarının yaşadığı bir şey.
Araştırmalar günümüz insanının 40 ile 60 saniye arasında odaklanabildiğini gösteriyor. Benim kafamda hep şöyle bir sahne canlanıyor. Bugün insanını alıp Rönesans İtalya'sına ışınlasak ne olurdu? O günlerin Roma'sını bir düşünün. Roma bir açık hava atölyesi gibi. Her yerde heykeller, freskler, Michelangelo'lar, Rafaeller, Da Vinci'ler. Da Vinci ayda tek bir resmin, tek bir heykelin üstünde çalışıyorlar. Hele Da Vinci böyle gelip ayda bir tane bir fırça darbesi vuruyor falan. Bugün insanı o yavaşlığın karşısında kafayı yerdi diye düşünüyorum. Sıkıntıdan patlardı. Elinde hele telefon telefon olmadan. İşte bir de maruz kaldığımız bir sürat meselesi var, hız var. Orta Çağ'da 19. yüzyılda bir insanın bir yılda gördüğü kadar görüntüyü biz bir günde görüyoruz. Beynimize ne yapıyor bunlar? Bilmiyoruz. Bilgisayar başından ve oyundan kaldıramadığımız çocukların beyinlerine neler oluyor? Yarın onlar nasıl bir beyine sahip olacaklar? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Çocukluktan itibaren sektör, dünyadaki bu sektörler dikkat denen şeyi kökünden söküyorlar, üzerine asit döküyorlar bir anlamda. Korkunç bir dijital obezlikle karşı karşıyayız. Şimdi yediğimize içtiğimize dikkat etmek gibi bir moda var ama beynimize ne sokuyoruz? Buna kim ne kadar dikkat ediyor? Çünkü beyinlerimiz bir şekilde bombardıman altında. Bence bugün en çok ihtiyaç duyduğumuz şey yavaşlamak. Hiçbir şey yapmadan durabilmek. Bir şey dinlemeden yürüyebilmek. Oturup tekrar kalın kalın kitapları okuyabilmek. Dostoyevskileri, Tolstoy'ları belki. 10 dakika sessizlik, 10 sayfa metin, 10 nefes derinlik, küçük dozlar her gün yavaş yavaş. Hadi bugünlük de bu kadar olsun.